Araba plakasına göre kişiye deriz ki bu arabalar hızlı arabalardır. Eğer siz sakin insansınız bunları kullanamazsınız. Kullanamazsınız değil de o arabaya bindikleri zaman sakin insanlar sinirli olabiliyor. O enerji çalışıyor.
Çok enteresan.
Evet, evet. Biz evet.
Arabanın enerjisinden sakin insan sinirli oluyor.
Tabii ki evet. Ve biz deriz ki bu arabalar lider, yolların lideridir.
O zaman plakaya bakıp araba alacağız, öyle değil mi?
<laughs> Tabii ki ben kesinlikle öyle yapıyorum <laughs> yani.
Bakmasak da öyle geliyor, değil mi?
Aha evet, bir de o da çok doğru.
Pelin, yani bakmasak da o enerjideki araba geliyor aslında.
O enerji geliyor.
Bizim ihtiyacımız olan enerjideki araba geliyor.
<laughs> Evet, sistem bizi oraya götürüyor. İster olarak biz o enerjiye gidiyoruz.
Çok enteresan.
Mesela iki enerjisi hep diyoruz ya işte uyumdur, empatidir, sakin.
Evet.
Mesela burada bir dişil enerji, tabii ki dişil enerji deyince hani yanlış anlaşılmasın. Hani birliktelik bir enerjidir, uyum enerjisidir.
Hı hı.
Bu arabayı kullanan insanlar bakın dikkat edin hep yolda giderken başkalarına yer verirler. Hani yol trafikte tabii ki hepimizin yapması gereken, tabii ki yapması gereken bir şey ama bunu bu şekilde gerçekten o insan en çok işte yol verirler, dururlar, işte yardım ederler.
Hepimizin yapması gereken şeyler ama.
İnsanları mesela bir yerden bir yere bile bu insanlar götürüyorlar. Bu bir plakaya sahip insanlar. Üç enerjisi, bu da hani bir hep diyoruz özgürlük diyoruz, sosyallik diyoruz, liderlik diyoruz.
Hı hı.
Bu da mesela kalabalık aileler için uygun oluyor. Bir de sosyallik arabası olduğu için mesela bu arabada giderken çok konuşmalar olabilir. Çok dikkatli olacağız. Hani yanımızdaki kişiyi veya işte konuşuyorsa çok dikkate almayacağız.
Şoförle konuşmayın yazabiliriz oraya.
<laughs> Evet.
<laughs> Bu arabaları onu asmak gerekiyor bence.
Çünkü muhabbet, aynen, muhabbetler çok olabiliyor.
Hı hı.
Çocuklu aileler için uygun olabiliyor. Mesela dört enerjisi. Dört enerjisi neydi? Hep anlatıyoruz ya, sevgi enerjisi, kalp enerjisi. Bir orada disiplinlik vardır, çalışkanlık vardır, uyum vardır. Bu arabada da biraz güç oluyor aynı zamanda. Sakin kullanmak gerekiyor. Bu insanların sakin sakin kullanması gerekiyor. Yani gaza gelmeyecek, yandaki korna çalsa da dikkate almayacak. Kendi bildiği gibi gitmesi gerekiyor. Çünkü sinirlendirebilirler arabayı kullanan kişiyi. Beş enerjisi de yine sosyallik, özgürlük. Bunlar da çok hızlı. Bunlar da çok dikkat edecekler. Yolların bunlar da işte özgürlük çok çok hızlı kullanırlar.
Sen beşten bir korkuyorsun gibi geliyor.
Evet, beşlerden zaten bugün beş enerji.
Beş enerjisini farklı anlatıyorsun çünkü.
<laughs> Bugün de zaten beş enerjisi çalışıyor hani gökyüzünde.
<laughs> Öyle mi?
Evet.
Ama iyi tarafı da var tabii beş enerjisinin.
Ama tabii ki iyi tarafı da vardır ama onlar da sakin kullansınlar.
Hep kötü tarafı değil.
Hani hızlı kullanmasınlar. Biz her zaman tabii ki kurallara uyacağız, hızlı kullanmayacağız ama o insana bir enerji geliyor, daha hızlı kullanıyor yani. Onu fark etmeden kimse sanki insanlar uyumlanıyormuş gibi bir enerji çalışıyor.
Böyle klasik müzik dinleyerek yavaş yavaş <laughs> gitsinler.
Ha, evet, klasik müzik, sakin sakin dinleyeceğiz. Arabamızı kullanacağız.
Evet.
Altı enerjisi de aile arabaları. Burada mesela işte anne arabası deriz biz buna.
Hı hı.
Annelerin hani kadınların daha çok kullanması.